İş Dünyası'ndan da karşınızdayız. O kadar çok konu var ki konuşacağımız değerli konuğumuzla biz pek çok konuyu sıraladık. Sizler de lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Saatler on dört yirmi sekizi gösteriyor. İş Dünyası'ndan başladı. İklimlendirme sektörü diyeceğiz. Klimalara bakacağız. Enerji diyeceğiz. Ne kadar tüketiyoruz buna bakacağız. Kadın girişimciler için dikkat diyorum. Çok iyi bir haber var. Bunu da konuşacağız. Hasan Önder'le konuşacağız. Daikin C E O'su değerli konuğum. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk Melda Hanım, siz de iyisiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler, sizleri gördük, daha iyi olduk. Aslında e, nereden başlayalım diye bakıyorum. E, biz sezon demişiz. Hadi gelin sezonla başlayalım. Mevsimler çok etkilidir. İklimlendirme sektörü dediğimizde kendi adı içinde var zaten sektörün. Yağışlar, etkin yağışlar dolu, bir anda e, tropikal ortam gibi bir ortamda yaşamaya başladık değil mi? Herhalde küresel ısınmanın faturasını ödemeye başladık. Çünkü bir anda dolu yağabiliyor. Sonrasında tekrar sıcaklığı hissedebiliyoruz. Nem yüksek. Ne oluyor? Klimaya talebi nasıl etkiliyor bu değişken hava?
Ben kısa bir şeyle başlayayım. Daha önceki bir anımızla iki bin dokuz yılıydı herhalde. NASA açıklama yaptı. İşte e, çöl sıcakları geliyor. Dünyanın en sıcak yazı geçecek geçmiş datalara göre. Biz de bir gazete ilanı yaptık. Bayağı bir çöl resmi var. Güneş falan kavuruyor. İşte dünyanın en sıcak yazı, klima satışları patlayacak diye bekliyoruz. Tabii Antep'ten telefonlar geliyor. Dolu yağıyor. Gazete reklamını çekin <laughs> diye. Şimdi dünyadaki küresel ısınmada yani toplam ortalama sıcaklığın sıfır virgül yirmi beş veya sıfır virgül elli derece artması dünya için çok önemli bir ısınma. Fakat hangi mevsimde arttığı önemli. Yani kışın sıcaklık bir dereceden iki dereceye bir derece artması çok önemli değil. Eğer yaz sezonundaki ortalama sıcaklık yükseliyorsa klima satışları için etken, öyle başlayayım. Yani global ısınmanın her zaman artısı olmuyor klima satışlarına.
Evet.
Bu sene nasıl oldu? Normalde satışlar Nisan-Mayıs ayında çok yoğun olur. İlk sinyalleri o zaman verir. Çünkü tüketici bütün sezonu klimalı geçirmek için sezon başında klima almaya yönelir. Ee, daha biz Haziran ayında daha göremedik. Çünkü yağışlar ciddi derecede iyi, yoğun gitti. Artı akşamları sıcak olmadığı müddetçe bizim tüketici, yani gece uyuyamazsa sabah klima alıyor. Gece rahat yatabiliyorsa çok klimayı düşünmüyor. Çünkü
Kritik nokta geceleri ne kadar sıcak ve nemli geçtiği.
tabii güzel bir şey değil. Gece rahat uyuyamazsanız sat, klima satışları artar gibi bir şey çıkıyor buradan. Çünkü gündüz her halükarda klimalı ortamda bulunuyorsunuz veya çalıştığınız iş ortamında zaten değişiklik yapma şansınız yok. Ama gece sıcaklığı bizim için veya nem çok kritik oluyor. Çok şey beklemiyoruz. Yani klima satışlarında bir düşme, sezon ötelenmesinden dolayı değişiklik beklenmiyoruz. Çünkü Ekim ayına kadar çok büyük ihtimal sıcaklık devam edecek. Yine önümüzdeki günler yağışların etkisiyle yoğun nem olabilir. Klima ihtiyacı biliyorsunuz nem e, hissedilir sıcaklığı yüksek derecede arttırıyor. Yani dört beş derece daha yüksek sıcaklık hissedebiliyorsunuz yüksek nemde.
O yüzden klima satışlarında bu sene de gelecek seneye göre yüzde sekiz on mertebelerinde artış bekliyorum.
sekiz ila on. Çift haneli büyüme olabilir.
Çok büyük ihtimalle.
Söz büyümeye gelmişken her sektöre soruyorum aslında. E, büyümeye paralel bir e, ya da çarpan etkisiyle bir e, sektörde büyüme mi oluyor? Nasıl arz ediyor? Biraz önce konuştuğumuz gibi havalar doğrudan etkileyebiliyor çünkü iklimlendirme sektörünü. E, klima on iki aya ne kadar yayıldı, yayılmadı bunu da konuşurken ne kadar büyüyor? Orada bir paralellik söz konusu mu? Bir çarpan etkisi var mı?
Ya şimdi şöyle değerlendirmek lazım.
Makroekonomiyle.
Ülke büyümesi dört mertebelerinde bekleniyor. Yani şu an iki bin on dört büyümesi biraz üzerinde bitirdik ama biraz gevşemeyle üç buçuk dört arası belki beşi bulamayacak gibi gözüküyor bu sene için.
İlk çeyreği dört nokta üçte geçirelim.
Fakat klima sektöründe sahipliğe bakmak gerekiyor. Yani şimdi buzdolabı, televizyon için aynı şeyi söylemek geçerli değil tabii ki. Klimada hala sahiplik oranlarımız çok düşük. Yani yüzde on on beş mertebelerinde. Yani bir Japonya'yı düşünürseniz doksan beş doksan sekizin üzerinde klima sahiplik oranı. Ama Türkiye'de hala on on beş mertebesinde. Yine dünya klima pazarını düşünürseniz doksan milyar doların üzerinde bir soğutma pazarı varken ısıtma pazarı otuz milyar dolar mertebelerinde. Yani ısıtma pazarı her zaman klima pazarının üçte biri gibi dünya genelinde. Bizde ise Türkiye'de ısıtma pazarı daha yüksek. Isıtma pazarı klima pazarından daha yüksek. Doğal olarak klima pazarında zaten ciddi bir potansiyel var. Ee, o yüzden çok e, büyümeyle de orantılı değil, kendi içinde bağımsız bir büyüme sergiliyor. O yüzden her yıl on on beş mertebelerinde büyüme potansiyelini hala taşıyor.
Peki biz bugünlerde faiz indirimini konuşuyoruz. Faiz indirimi olursa tüketim artar mı e, diye dün aslında Başkan Başçı'ya da soruldu.
Hı hı.
Yani artmaz mı, büyüme, e, tüketim artmaz mı diye. Zira tüketim frenlenmeye çalışılıyordu, tasarrufa çağrılıyordu. Bugün hatta e, Bankalar Arası Kart Merkezi Genel Müdürü Soner Canko'yla da Finans Kafe'de de konuştuk. Tasarrufla kredi kartının bir ilişkisi yok dedi. O eğrileri de biz de paylaştım. Ama yine de faiz indirimi olursa sanayiden perakendeye, iklimlendirme sektörüne etkisi ne olur? Tüketim artar, peki orada e, işte kur artar mı? O zaman ithal ürün ne olur? Pek çok hesap var.
E, tabii hepsi birbirini tetikleyici şeyler. Bir tarafta enflasyon var, bir tarafta cari açık var, bir tarafta dengesiz büyümenin getireceği riskler var. E, Merkez Bankası da hepsini dengeleme unsuru olarak mecburen T L'yi korumak zorunda. E, faiz indirimi tabii ki doğal olarak piyasayı bir tetikler. Ama öyle çok büyük hücum olacağını düşünmüyorum. Çünkü tüketici güven endeksine bakıldığında ortamın da biraz karışık olması, Irak'taki Musul olayları veya IŞİD vakası veya yine küresel sorunlar e, çok fazla tüketici hemen direkt faiz indi diye patlama yapacak diye düşünmüyorum. Ama çok büyük faiz indirimi de beklemiyorum. Yani sıfır virgül beş belki maksimum sıfır virgül yetmiş beş mertebesinde olabilir diye düşünüyorum.
Evet, ölçülü dedi Merkez Bankası Başkanı da zaten yirmi beş, elli, yetmiş beş diye de ölçüyü verdi.
Merkez Bankası da ölçülü dedi. yetmiş beş. Evet.
Şimdi e, Irak'ta iş yapıyor musunuz? Oradaki pazar önemli bir pazardı zira ikinci ihracat pazarımız çeşitlilik adına da Almanya'dan daha etkin olduğumuz bir pazar.
Yani şimdi bizim tabii iklimlendirme sektörü direkt Türk müteahhitleriyle de ilgili. Yani Türk müteahhitlerinin olduğu her yerde biz de varız. Şu an dünyada en fazla, en kaliteli iş yapan müteahhitler Türk müteahhitleri. Yani birçok alışveriş merkezinde, bildiğimiz birçok kaliteli alışveriş merkezinde dünyada artık Türk müteahhitlerinin imzası var. Şimdi Kuzey Irak'ta da birçok Türk müteahhit yer almakta. Yani özellikle Kürt bölgesinde ciddi derecede müteahhitlerimiz yoğun çaba sarf ediyor, yoğun çalışmalar var. Ee, Kuzey Irak şimdiye kadar daha güvenli bir yerdi. Biz de Kuzey Irak, Daikin Türkiye'ye bağlı bir bölge. Bizim bölgemiz. Ee, yani yüz milyon euronun üzerinde bizim orada şimdi teklifimiz var. Yani yakın zamanda gerçekleşebilecek. Hala çok aktif bir pazar. Yani biz şu an için bir şey hissetmedik son olaylarda. Devam ediyor.
Evet, güvenlikle ilgili de bir durum yok diyorsunuz.
Evet.
Peki, iyi haberleri duymayı umut ediyoruz. Şimdi devam ettiğimizde aslında e, sektör içerisinde de değişim var. Yaza nasıl geldi iklimlendirme sektörü dediğimizde özellikle A tipi klimaların yerine sezonsal verimlilik isminin geldiğini görüyoruz. Hep konuşmuştuk. Antalya'daki klimanın etiketiyle İstanbul'daki ya da e, Trabzon'dakinin etiketi bir olmayacak diye, değil mi? Ne değişti?
Evet. Yani şimdi şöyleydi. Eskiden işte A'dan G sınıfına kadar etiketler vardı klimanın üzerinde. A sınıfı daha az yakar diye bakıyorduk. Fakat bu ölçümler iki noktada yapılıyordu. Dış ortam sıcaklığı otuz dereceyken veya yirmi altı dereceyken bu cihaz A enerji sınıfı veriyordu. Sezonsal hayat öyle geçmiyordu. Dış ortam yılda üç defa otuz üç derece oluyor, iki defa yirmi sekiz derece oluyor ama çeşitli dalgalanmalar oluyordu. Doğal olarak A enerji sınıfı etiketi diye aldığımız cihaz bize D E sınıfı tüketim sergileyebiliyordu. Daha fazla elektrik yakıyordu. Burada bir tür yanıltma oluyordu tüketiciye göre. Çünkü tüketici farkında değil, daha az elektrik harcayan bir cihaz aldığını sanıyordu. Sezonsal verimlilikte test şartları değişti. Artık tamamen o bölgenin şartlarına göre çeşitli sıcaklıklar otuz üç, otuz bir, yirmi sekiz, yirmi dört, on sekiz tüm yıl boyunca A enerji sınıfı harcıyorsa artık A enerji etiketleri konuyor. O yüzden sezonsal verimlilik çok önemlidir. Ciddi derecede tüketicinin faturasına direkt yansıyabilecek yüzde on beş yirmi mertebelerinde hızlı yansıyabilecek bir ürün. Artık Türkiye'de buna geçti Avrupa Birliği'nde, Avrupa Birliği'nden bir yıl sonra geçtik ama artık bizde de son kalan eski cihazlar da satıldıktan sonra tüm cihazlar sezonsal verimliliğe uygun cihazlar olacak.
Bu inverter dediğimiz mevzu mu yoksa ondan daha mı farklı?
Ee, hem inverter hem inverter'ın da sezonsal verimliliği olan olmayan vardı. Şu an hem inverter hem de sezonsal verimliliği olan cihazlar olacak.
Hepsi. yüzde on beş yirmi faturayı ucuzlatabilecek unsurlar bunlar ama kampanyalar herhalde eldeki diğer stoklara da ayrım olur.
Kesin, kesinlikle. Ee, biz Daikin olarak şu an öbür cihazlardan hiç satmıyoruz. Sattığımız tüm cihazlar sezonsal verimlilikli. Tabii ki piyasada eskiden kalma cihazlar vardır. Ama yavaş yavaş değişiyor. Tüm cihazlarda kampanya vardır. Yani yeni cihazlarda da piyasada kampanyalar devam ediyor.
Peki. Aslında biz elektriği bu sene daha bir E, hassas tüketiyoruz. En azından ben öyle yapmaya çalışıyorum. Su akarken daha duyarlı olmaya çalışıyorum. Çünkü e, kuraklığı konuştuk. Sonrasında etkin yağışlar dedik. Yani orada ne zaman neyin yağdığı, neyin yağmadığı, o suları ne kadar barajı doldurup doldurmadığı, doğalgaza ihtiyacımız ve işte jeopolitik riskler diyoruz. Ortaya çıkan e, fatura ortada. Şimdi böyle olunca elektrik faturasını biz daha nasıl düşürürüz? Klimayı bu anlamda nasıl daha hem faturayla dost hem çevreyle dost bir şekilde kullanabiliriz? Bunu bir kullanma kılavuzu çıkarsanız siz çok iyi anlatırsınız onu.
Ya estağfurullah. Şimdi tabii klima seçimi birinci öncelik taşıyor. Yani klimanızı seçerken ne odanıza göre çok küçük bir klima seçeceksiniz veya odanızın kapasitesinin üzerinde çok büyük bir klima seçmemeniz lazım. O yüzden doğru kişilerle çalışabilirseniz mühendis arkadaşlar o odanızın ısı ihtiyacını ve ısı kaybını çıkarması lazım. Ona göre bir klima seçimi daha verimli oluyor. Çünkü işte spotların etkisi var, ev, evinizde çalışan elektrikli cihazların etkisi var. Evinizdeki pencere sayısının önemi var. Yine e, doğal olarak yalıtımın önemi var. Sizin duvar yalıtımınız ne kadar iyiyse evinizin yalıtımı o kadar daha az elektrik harcayan bir klimaya ihtiyacınız oluyor. Yoksa gökyüzünü bütün soğutamazsınız, baş edemezsiniz. Bütün e, soğutma boşa gider. O yüzden belli şeylere dikkat edilerek şu anki faturalar yarı yarıya bile düşürülebilir. Yani tüketici tamam hepimiz e, klimamız olabilir ama bu enerji hepimizin sorumluluğunda. Çünkü bizden sonraki nesili de düşünmek zorundayız. Enerji kaynakları sınırsız değil. Yani limitli kullanmak zorundayız. O yüzden gereksiz lambaları kapatmak zorundayız. Eğer güneş alan bir yerse muhakkak panjurları, perdeleri kapatmak zorundayız. Çünkü boşu boşuna içeriye ısı alıp tekrar onu soğutmakla uğraşıyoruz.
Evet. Doğru klimayı seçmekle başlayalım.
Bir de tabii klimada şöyle bir şey var. Bizim yani Türk insanının alışkanlığı direkt set ederken en düşük sıcaklığa set ediyoruz. Ya odaya girer girmez hemen on sekiz dereceye getiriyoruz klimayı, hemen bizi bir soğutsun. O da ısınma alışkanlığından geliyor, soba alışkanlığından geliyor. Hemen sobanın yanına gidip iyice bir ısınalım diye klimada aynı mantık işliyor. E tabii çok doğru bir mantık değil. E, ondan sonra e, boynumuz tutuldu, yüzümüz şey oldu diye şikayette bulunuyoruz. Ortam soğutması önemli. Konforun asıl şartı ortam soğutması ve o kadar düşük e, soğukluğa set etmeye gerek yok. Dış ortam sıcaklığının dört beş derece altında set edilmesi yeterlidir. Yani dışarısı yirmi sekiz derece ise siz yirmi üç derecelerde çok rahat bir ortam hissedersiniz. Ve her bir sıcaklık yüzde dört enerji tasarrufu sağlıyor. Yani beş derece size yüzde yirmi ekstra faturanıza katkı sağlar
Duyurulur.
gibi.
Çok net bir şekilde beş derece on dokuz derecelerde, sonrasında dediğiniz gibi on sekiz on dokuzlarda ben anlatmaya çalışıyorum herkese bunu. Çünkü e, klima hasta etmez dediğiniz sözün üzerine e, beş derece yüzde yirmi tasarruf Doğrudan faturayı etkiliyor. Şimdi buradan devam ettiğimizde aslında iki bin on ikide iklimlendirme iki virgül dört milyar liralık bir sektör oluşturdu Türkiye'de. Böyle olunca da aslında e, Japon iki dev Türkiye'de yarışa başladılar değil mi? E, Türkiye önemli bir pazar. Hani tüketim ne olacak dediğimiz noktada, aslında kur ne olacak dediğimiz noktada ama hala e, dediğimiz gibi dünyanın en büyükleri Türkiye'de yer almak istiyor. Ne olacak bundan sonra? Hani nereden nereye gelir pazar, yıl sonunda nereye ulaşır?
Tabii Türkiye jeopolitik öneme sahip bir ülke. Yani konum olarak Orta Doğu, Afrika, yine üstte Avrupa belli yerlere çok yakın, konum olarak mükemmel bir yerdeyiz. Yani hem üretim üssü hem de lojistik üssü olmak için Türkiye bulunmaz bir yer. Ayrıca iç pazarın dinamizmi de bunu tetikleyici bir faktör. Yani hem ihracat avantajınız çok yüksek hem de iç pazarın dinamizmi, genç nüfus, evlenenlerin sayısının fazla olması, inşaat sektöründeki inanılmaz büyüme dışarıdan yatırımcıyı cezbediyor. Ha, ne kadar sürer bu inşaat sektöründeki büyüme? Her zaman böyle gidecek diye bir şey yok tabii ki. Ve fakat Daikin bir örnek oldu. iki bin on bir Temmuz ayında Türkiye'ye gelmesi, beklentilerin çok üzerinde, iş planının iki yıl önünde gitmesi, Japonya'da da konuşulan bir konu oldu. Bu da Japonları cezbettirdi. Şu an Japon inşaat şirketleri de Türkiye'de yatırım yapmak için bakıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Gayrimenkul inşaat yatırımı.
Gayrimenkul inşaat için.
Yoksa üretim anlamında bir...
Ayrı ayrı inşaat bildiğimiz residential ev tipi inşaatlar için Türkiye'de araştırma yapıyorlar.
Evet.
Yani hala yabancı yatırımcı için Türkiye avantajlı bir yer.
Evet, biz bugün aslında Finans Kafe'de inşaat sektörü konuşuyor dedik ve orada günün sorusunda da dün Merkez Bankası Başkanı Başçı'ya sorulan soruyu sorduk. Faiz indirimi emlak, emlakta bir balon yaratır mı diye. Ee, sonrasında bugün e, Nobel ödüllü ekonomist Shiller'ın sözlerini de verdik. Evet, fiyatlarda dikkat çekici bir artış var ama bir alarm noktası yok dedi o da. Ee, gerçekten önemli, hani oradaki birinci çeyrekte yüzde sekizlik talepte düşüş var, fiyatlarda ise yüzde on üçlerde artış var. İstanbul özelinde Başkan Başçı diyor ki iktisatçılar tartışsın bunu diyor, İstanbul'un durumunu. Daha devam eder mi mesela inşaattaki daralmanı, daralmayı siz e, Haziran on yedi itibariyle nasıl hissediyorsunuz?
Yani normalde biraz daralma var inşaatta. Bizim yani sektörde yaptığımız araştırmalar veya bayilerimizle, direkt tüketiciyle e, hemhal olan e, kanalımızla görüşmelerimiz neticesinde şu an inşaatta bir daralma olduğunu hissediyoruz. Ama bunun ben geçici olduğuna, hala bizim kaliteli konut ihtiyacımız olduğuna, özellikle bu deprem riskinden dolayı e, hala birçok evin yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yenileme, yenilenmeyle birlikte iklimlendirme sektöründe tekrar ikinci bir büyük pazar oluşacağı kanaatindeyim. Yani birçok evimiz hala deprem riski taşımakta. Yapılar sağlam değil.
Yapılar sağlam değil, kentsel dönüşüm o ivmeyi getirecektir, sağlıklı dönüşümü de getirecektir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki, şimdi aslında size sormak istediğim iki konu var. Bir tanesi e, sponsorluklarla ilgili.
Hı hı.
E, Galatasaray Kadın Voleybol takımında formasında isminiz var. Başka formalara da talipliğiniz olur mu bu noktada? Çünkü sporda e, bugünlerde hep konuşuluyor sponsorluk nerede ne kadar var e, firmalar hususunda. Başka formalara ya da branşlara da sponsorluklarınız olur mu? Başka kulüplere de?
Ya olabilir tabii de. Şimdi fanatizm e, normalde şirketleri sponsorluktan uzaklaştırıyor. Biz tamamen bayan voleybolu dünyada şu an Türk voleybolu özellikle bayanlar çapında, dünya çapında gidiyoruz ve kulüplerimiz çok iyi. Yani Avrupa şampiyonu bizden çıkıyor ve dünya şampiyonlarında ciddi mücadele ediyor Türk voleybol takımımız. Biz bayan voleybol takımına destek için girdik. Çünkü bayanlar bizim için önemli. Özellikle voleybolda dünya sıralamasına girebileceğimiz bir spor dalı olduğu için oradan Galatasaray'da bir isim kardeşliği yapıp Galatasaray Daikin olarak kulübün isminde bir sponsorluk anlaşması yaptık. Başka kulüplerde de olabilir ama şu an için önümüzdeki sene tekrar Galatasaray'la devam etmeyi düşünüyoruz.
Gelecek sene devam.
Devam ediyoruz.
Galatasaray e, kadın voleybol takımına isim verme noktasında başka branşlar çıkabilir mi?
Evet.
E, burada fanatizm uzak tutuyor dediniz şirketleri e, spora sponsorluktan.
E, tabii çok fazla yöneticilerimiz çok aşırıya gidiyor. Bu kadar olaylar arasında hala Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gereksiz bir fanatizm var. O biraz spora sevgiyi öldürüyor veya bayanlarımızın sahalardan uzaklaşmasına, tribünlerden uzaklaşmasına sebep oluyor. O da sponsorları etkiliyor. Çünkü netice itibariyle bir kitleye ulaşmaya çalışıyorsunuz. O kitlenin alım gücünü artırmasını veya sizin ürünlerinize e, teveccühünü artırmak istiyorsunuz. Fanatizmden uzaklaşıldıkça sponsorluklar artar diye düşünüyorum.
Evet, hepimizin temennisi o. Kadın dediniz, özellikle kadın, e, Türkiye'de kadının yanında yer almak gibi bir misyon elde ettiğinizi düşünüyorum ki çünkü tam yayına girerken bana güzel bir haber verdiniz. Kadın girişimcilere destek hususunda ve ilk kez de şimdi iş dünyasından da açıklayacaksınız. Nasıl bir kampanya mı diyelim, sosyal sorumluluk mu diyelim, ne diyelim adına?
Ya bir, bir tabii bu bir kanal genişletme projesinden çıktı. Sonra bir sosyal sorumluluğa dönüştü. Ve sadece bayanlara yapalım diye bir fikir oluştu. Bir beyin fırtınası sonucu oluşmuştu. Şu an kadın girişimcilere destek için bir proje başlattık. Normalde Daikin bayiliği ciddi, zor, sermaye gerektiren, finans gerektiren, güçlü bir ve bilgi gerektiren bir bayilik. Çünkü netice itibariyle mühendislik ürünleri satıyorsunuz. Sonra biz yeni mezun bayanlara bir şey başlatıyoruz. Yeni başlattık bunu. Onları hem teknik olarak eğiteceğiz hem ticari olarak eğiteceğiz. altı ay gibi bir eğitim süresinden geçecekler. Onlar içinden eleme yapılacak. Sonra seçilen bayan arkadaşlara sıfır sermaye ile bayilik açacağız.
Nasıl seçeceksiniz?
Onların
Şimdi Ee, özellikle kadın girişimcilere ama üniversiteden yeni mezun genç kızlarımıza diyoruz, sıfır sermaye ile bayi olma şansı nasıl seçilecek?
Ee, onu bir açıklayacağız. Bizim bir jüri, jürimiz olacak. O jüri eşliğinde başvuranlar arasında önce C V'lerden bir eleme yapılacak. Sonra ön mülakatlar yapılacak. Mülakatlardan sonra seçim sürecini kazananlar tekrar bir eğitime tabi tutulacak. Eğitimden başarıyla geçirenler, geçenleri artık ticaret hayatına katmış olacağız.
Çok güzel. Kaç kişi olacak?
Bayağı. Vallahi iki yıl içinde iki yüz kişi gibi planlıyoruz.
Ciddi bir rakam.
Evet, ciddi bir rakam.
İki yıl içinde iki yüz kişi. iki yüz e, yeni mezun, üniversiteden mezun girişimci e, kızlarımız doğrudan sıfır sermayeyle kadın girişimci olarak yola devam etmek üzere de e, son derece önemli bir fırsatı ele geçirecekler.
Girişimci bayan inşallah.
Ama eğitimlerle gelecek.
Kesinlikle. Ya orada bizim düşündüğümüz kadınlar konularında daha hassas oluyorlar. Özellikle iş konularında. Sosyal medya, medyayı çok iyi kullanıyorlar. Yeni teknolojilere çok açıklar. Onlar üzerinden bir proje geliştirelim. Hem bir sosyal tarafı olsun bu işin, hem de bizim tüketicinin buluştuğu bayilerdeki e, kalitemiz zaten yüksek, daha da yukarılara taşıyalım gibi bir yoldu.
Evet, önemli. Şimdi baktığımda son iki dakika gibi bir süremiz var. Yönetmenim saniyede beni onaylarsa evet aynen öyle diyor. İki önemli şey söylediniz. Bir, sıfır sermaye ile kadın girişimcilere destek, yeni mezun genç kızlarımıza dedik. Bir diğeri, Japonlar inşaata geliyor. Onlar da buradaki potansiyeli gördü. Hala potansiyel olduğunu düşünüyorlar ve inşaat e, noktasında gelecekler dediniz. Ve de Galatasaray voleybol kadın e, voleybolunda isim bu senede devam edecek, önümüzdeki senede devam edecek dediniz. Sonrasında ekleyeceğiniz bir şey var mıdır? Sektöre dair, ekonomiye dair sinyal olarak aldınız.
Ya, tabii iklimlendirme sektörü farklı. Hem ısıtma hem soğutma, bir de ekipmanlar olarak şu an Türkiye'nin artık dinamiklerinden biriyiz. Ciddi derecede ihracat var. Geçen sene ihracat yine bir önceki seneye göre yüzde on büyüdü iklimlendirme tarafında. Tabii iklimlendirme sektörü e, bayağı büyük. Yan ekipmanları da katarsanız vanalar, filtreler e, birçok konuya dallanabiliyor ve artık Türkiye Avrupa ile hatta diğer dünya ülkelerinin hepsiyle yarışabilir duruma geldi. Kalite algısı çok yükseldi tüketici tarafında. Artık kalitesiz ürünler neredeyse ülkeye giremiyor. Türk imajı çok yükseldi dünyada. Yani Türkiye'deki üretim kalitesinden dolayı Türk malları tercih edilir oldu. O da önümüzdeki yıllarda Türk iklimlendirme sektörünün dünyada da önünün açık olduğunu gösteriyor.
Peki, ben de size çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir de şu hesabı hatırlatalım. Her beş derece soğutma klimada, yani yirmi beşten yirmiye getirme, yüzde yirmi daha faturayı arttırmak demek. Tam tersi de düşünülebilir. yirmi beşte ya da yirmi üçte tutarsanız on sekizde tuttuğunuzdan yüzde yirmi daha ucuz bir fatura ödeyeceksiniz.
Kesin.
Bunu da yine izleyicilerimize buluşturmuş olduk. Teşekkürler diyorum bir kez daha size. Hasan Önder, Daikin C E O'su.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İş Dünyası'ndan bölümünü bu sözlerle noktalıyorum. Umarım yarın iyi bir gün olur, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.